के अंदर ये दूसरा धमाका हो गया नाजरीन।
Benazir Butto bu konvoyda uyurken ya yerel saat 12 sıralarında bir intihar saldırısı düzenlendi. Yani şu anda burası gerçekten bir
Kanal D Londra temsilcisi Ayşegül Ekinci faciaya tanıklık etti. 8 yıllık sürgünden ülkesine dönen Pakistan'ın eski başbakanı Butto'ya yönelik saldırıyı Türkiye'ye böyle duyurdu.
Benazir Butto'ya biraz önce Pakistan yerel saatiyle gece 12 sıralarında bir saldırı düzenlendi. Benazir Butto olayın olduğu sırada bu kamyonun
Ayşegül Ekinci'nin bombalı suikastten hemen sonra olay yerinden yaptığı haber Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından ödüllendirildi. Cemiyet, Butto'ya bombalı karşılama haberini övgüye değer buldu.
çok büyük güvenlik önlemleri alınmıştı ama böyle bir şey gene de bekleniyordu ama.
Tören 26 Mart Çarşamba günü yapılacak. Ayşegül Ekinci ödülünü alacak. Kanal D Haber de dünya çapında yaptığı habercilik örneğinin gururunu yaşayacak.